Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir şey yapacağız. Peki bugün sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sizin için eğlenceli bir canlandırma yapacağız arkadaşlar. Sizin de eğleneceğinizi düşünüyoruz. O yüzden bu canlandırmayı yapmaya karar verdik. O zaman iyi seyirler. Katie, bugün sinemaya mı gitsek? Şu korkunç olan sinemaya. Hani ikizler sinemanın içine giriyormuş ya.
Olur.
Dolunay, hadi sen de gel.
Olur.
O zaman hadi arabaya atlayalım.
Tamam, Dolunay'da gelirsin değil mi? Evet.
Tamam o zaman Dolunay sen de atla.
Yer açabilir misiniz?
Ee, tabii ki de.
<laughs> Biraz yer kalmamış da. O zaman gidiyorum ben.
Okey, hadi gidelim. Sinema çok eğlenceli. Zombiler, robotlar, ikizlerin bu bilgisayar mıydı neydi onun içine girdiğinden bahsediyor. Yani konusu gerçekten çok ilginç. Ama bayılacağımızı düşünüyorum.
Aynen.
Loli, sen de bayılacaksın bu filme. Dolunay, hadi gelsene.
Tamam, ben de geliyorum içeriye.
Tamam.
Geldim. Ben şimdi sinemanın yerini biliyorum, o yüzden de gidiyorum. Siz de arkamdan gelirsiniz.
Tabii. Ha, geliyorum. Beni bekleyin.
Tamam. Tamam tamam, bekliyoruz seni. Hadi yanıma otur.
Tamam, şurayı.
Ben de yanınıza geleyim ya. Ha, ben geliyordum. Neyse tamam tamam ben geleyim. Ama biraz boş oldu. Ben yanına geleyim. Neyse hadi arkadaşlar, dizi başlıyor.
Ee, Dolunay, bize patlamış mısır getirir misin? Gerçekten çok canım çekti.
Tamam peki tamam getiririm.
Ee, bir yine de almayı unutma.
He tamam alayım onu. Bumblebee de arkada kalmasın. Tamam alıyorum size, hemen dönerim.
Film başlıyor. Dizi keyfi başlıyor. Happy Game sunar.
Ee, um, Kate, bu sesin çıkmasının gerçekten normal olduğunu sanmıyorum.
Ben de.
Ne? Katie? Katie?
Ee,
Ee, Katie oyunun üstünde adını yazması normal mi? E, galiba ben de içine gidiyorum. Ee, neredeyiz böyle? Hiçbir fikrim yok. Çıkarın bizi buradan derhal.
bir anda.
Ee, oh. Burada bayağı bir yazı var. Ve buranın muz gibi kokması normal mi?
Evet. <laughs> Hayır, bu cupcake kokuyor.
Öyle mi? <laughs> Cupcake.
Evet.
Evet. Şimdi anladım. Ee, bu tabelalarda bir şeyler yazıyor. Oyunun içine içindesiniz. Çıkmak için sona ulaşın.
Oyunun içinde çıkmak için sona ulaşın. Obileri oynayın, yarışları kazanın, robotlarla savaşın.
Ee,
Ah, bu bir şaka olmalı.
oyunun içinde olmamalıyız. Bu bir şaka. Ee, oyuna giriliyor.
Bir saniye, ben bir şurayı koklayayım. Bir saniye, ben bir şurayı koklayayım ben. Ee, oyun içinde gibi kokuyoruz.
Oh. Oyun başlıyor.
Hmm.
Evet. Peki. Level bir. Tamam. Okey. Peki şimdi de e, robotlarla savaşacağız.
Şimdi,
Öyle mi yani? <laughs> E, böyle olduğunu düşünmüyorum.
ee,
Ama kesin devlerle savaşırız. Bu bir doğru bir de yanlış. Nasıl yani? Robotlarla ve devlerle mi savaşacağız? Oh.
nasıl?
Düşünme odası. Peki.
Oo, burası güzel görünüyor. Her yerde kitap var ama ok var.
E, kitapların toplanması gerek.
Oo, güzel. Burası güzel.
E, peki bu düşünme odası neye yarıyor?
Durduracağım ben.
Tabii ki de düşünmeye. Burada bazı ipuçları bulabilirsiniz. Aa, teşekkürler.
Ama ben oyunda hiç, hiç inanmıyorum.
Ah, evet. İpucularıymış. Peki, <laughs> buluruz.
<laughs> Kesin. Ay.
Peki şu oyun ne?
Şimdi
Ee, şu oyunun ne olduğunu bize söyler misin robot? Hey.
robot.
Ee,
Robotun
galiba bunun ne demek olduğunu biliyorum. Ee, benim şu oyunum vardı ya.
ne demek?
Ee, o oyunda da robot hiç, yani oyun ses çıkarmıyorken oyunun başladığını belirttiği anlamına geliyordu. Çok Ciddi misin? Bir de kral eksikti ya.
Aynen. Aa, Teddy bir yere gidiyor. Teddy. Teddy. Ee, aa, bir anahtar getirdi. Ve aa,
Ee, bu anahtar belki bir ipucu olabilir.
olabilir.
Şimdi şu krala bir bakalım. Ee, kral neden bizi buraya yolladın veya şu garip robot? Robot diye birini tanımıyorum. Robot diye birini tanımıyorum. İşte ne yapalım?
Peki bu anahtar sizin mi?
Neden benim olsun? Üzerinde pet işareti olan hiçbir anahtar bana ait değil. Ve e, bana kral efendim diyeceksiniz. Ayrıca neden diz çökmüyorsunuz bakayım? E, çünkü biz bu nesilden değiliz ve bunun bir oyun olduğunu biliyoruz.
Evet, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
E, yani şimdi ne demek istiyorsunuz? Ne yapacaksınız? Neden buraya geldiniz bir anda? Onu söylemenizi istiyorum. Ee, bizi buraya robot ışınladı. Siz kimsiniz? Ee, nerede, e, neredeyiz? Hiçbir fikrimiz yok doğrusu. Yani şu hayvan buraya, buraya hayvan getirmenin yasak olduğunu belirtmiştim ve şehirde hayvan beslemenin yasak olduğunu da belirtmiştim. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz seksen yedi yılında pet istemiyor şehirde. Ee, biri e, biz iki bin yirmi bir yılına aitiz.
Aa,
Nasıl olur ya? Zaman makineniz var sanki. Ee, bunun bir oyun olduğunu düşünüyorum. Robot lütfen dur. Biz oyun için gelmedik buraya. Film izlemek için geldik.
evet. Niye oyun içindeyiz?
Ee, bir dakika. Siz iki bin yirmi bir mi dediniz? Ee,